Bugün Nevşehirli vatandaşlara mağazadan mı yoksa internetten mi alışveriş yaptıklarını soracağız. Bakalım hangisini tercih ediyorlar.
E, Mağazadan alıyorum.
Peki hiç internet üzerinden aldınız mı?
Hiç almadım. Hiç almadım. Çünkü güvenilir değil. Benim gözümde güvenilir değil. Ya istediğim beden istediğin gibi olmuyor. Onun için pek çok aynen.
Deneyerek almayı tercih ediyorsunuz.
Onun için çok tercih etmiyorum.
Türlü de alışveriş yapıyorum.
Peki size göre en çok tercih ettiğiniz hangisi? En kullanışlı?
İnternetten alışveriş yapmak daha kolay oluyor.
Peki sadece giyimde mi internet üzerinden?
Yo, kozmetik olsun, giyim olsun. E, yani birçok alanda internetten alışveriş yapıyorum.
Mağazalardan.
Peki hiç daha önce internetten alışveriş yaptınız mı?
Yaptım, çok yaptık.
Peki e, herhangi bir problem yaşadınız mı internet üzerinden?
Ee, şu ana kadar hiçbir problem yaşamadık.
Peki e, şu an alışveriş yapıyor olsaydınız mağazadan mı alırdınız?
Yani mağazadan almayı tercih ederim deneyerek. Ama e, çıkamadığım durumlarda internette kullanıyorum tabii ki.
Peki sadece giyimde mi mağazayı tercih ederdiniz yoksa elektronik eşyalarda dahil mi?
Ee, elektronikte daha çok internet tercih ediyorum. Sadece giyimde mağaza.
İnternetten alışveriş yapamıyor. O durum yok çünkü. E, Sürekli mağazadan mağazada değil. Aradaki satanlardan.
Butik gibi yerlerden değil mi?
E, aynen.
Yok, giyim üzerine.
Aradakilerden işte.
Ha, buradaki
Gozlucalar falan var ya şurada, oralardan falan.
mağazalardan. Hiç internetten alışveriş yaptınız mı?
Aynen. Hayır.
Hiç yapmadınız. Peki sizce güvenilir mi internet?
Hayır. Denemediğim için bilmiyorum. Neden?
Soruyoruz sadece. Vatandaşın fikrini alıyoruz.
Denemedik, iş yapmadık. Nerede yayınlanacak bu?
Anadolu R T V'de.
Mağazadan daha çok alışveriş yapıyorum.
Peki öncesinde internet alışverişin oldu mu?
Oldu.
Peki neler aldın? Kıyafet mi alıyorsun yoksa elektronik eşya mı?
Kıyafet almıştım bir kere. Şu ceketi almıştım zaten.
Peki nasıl karşıladın? Yani istediğin gibi, umduğun gibi geldi mi?
İstediğim gibi gelmedi. Ee, bol kesim ya da kısa kesim söylemediler bize. Yani ben bunun birazcık daha kısasını istemiştim. Uzunu geldi ama yine de kullanıyorum ya.
Yani görerek almayı tercih eden.
Aynen, görerek almayı tercih edenler.
Mağazadan.
Peki hiç daha önce internetten alışveriş yaptınız Siz mağazadan yapmayı tercih ediyorsunuz.
Hiç alışveriş yapmadım. Evet.
Daha güvenilir olduğu için.
Daha güvenilir olduğu için o yüzden yani.
İkisinden de tercih etmiyorum.
Peki tercih etmiyor musunuz?
Hayır.
Nereden alışveriş yapıyorsunuz?
Normal nereden denk gelirse oradan alıyorum. İnterneti artık sevmiyorum yani.
Peki daha önce bir e, problem mi yaşadınız internetten?
İnternetten problem yaşadım mı? Evet, defalarca kez. Yani istediğim ürün gelmedi ya da istediğimi sipariş ettim, gördüğüm gibi gelmedi. Yorumlar e, sadece sahte yorumların olduğunu falan düşünüyorum. O yüzden mağazadan.
Şu an sadece mağazadan mı? Önünüze denk gelen bir mağazadan.
Aynen, mağazadan.
İkisi de oluyor devam. Hani şey yok.
Peki sizin en çok tercih ettiğiniz?
Yani normal şeyden nakit parayla yapmaya şey yapıyoruz.
Yani mağazadan. Peki neden mağaza?
Yani evet.
Ya bilmiyorum hani daha daha güvenilir hissediyoruz. Veyahut da o anki cebimizdeki paranın durumuna göre değişiyor. Nakit göre değişiyor.
Valla genel, genel olarak hepsini seviyorum yani.
İkisini de kullanıyorsun.
Evet, ikisi de kullanıyorum.
En çok tercih ettiğiniz hangisi?
En kötü tercih ettiğim alışveriş.
Yani internet üzerinden.
Evet.
Peki neden internet alışverişi?
Ya şimdi günümüze baktığınız zaman ne bileyim orada daha cazip geliyor diyorum.
Orada daha mı fazla seçenek oluyor?
Tabii. Aradığımı orada bulabiliyorum en azından.
Hangisi daha uygunsa oradan.
Peki e, en çok tercih ettiğiniz...
Genelde internet daha uygun oluyor. Çünkü hem çeşit imkanı oluyor hem işte ürünlerin ortalama fiyatlarını görebiliyoruz. Çeşitleri çok oluyor. Tabii internet üzerinden daha kolay oluyor.
Peki bu bütün alanlarda öyle mi? Elektronik aletlerde de interneti mi tercih ediyorsun?
Hayır, onların garantisi falan olduğundan, olduğundan dolayı e, tabii biraz daha mağazaya yöneliyoruz ama genelde yine internet üzerinden daha uygun oluyor. Çünkü mağazada biraz daha eleman fiyatı, ma- mağazanın kirası falan derken internette daha uygun oluyor tabii ki.
Biz interneti kullanamıyoruz yaşlılar. Bizi hiç düşünen yok. Hep gençleri düşünüyorlar. Geldim şurada bir şey alacağım, bize göre bir şey yok. Yaşlandık diye bizi böyle diyorlar.
Peki internetten alışveriş yapıyor mu çocuklarınız?
Ha, çocuklarım yapıyor ama.
E, onlarla birlikte siz de olmadı bakın orada.
Ama yok, şimdi şöyle, onlar yanımda değil ki. Biz eşimle tek başımıza, biz köyde yaşıyoruz. Biz nerede bulalım internetinden alışverişi? Ne anlayalım interneti?
Peki anlıyor olsanız, elinizde imkan olsa internetten alışveriş yapmak ister miydiniz?
İsterdim bazılarını, hepsini değil. Hepsini değil ama illa benim gözüm görmesi daha iyi. Binde bir yapardım.
İkisi de olabiliyor.
Peki en çok tercih ettiğiniz hangisi?
Genelde ağırlıklı mağazadan alıyorum.
Peki sebebini öğrenebilir miyiz?
Şeye göre, alacağım ürüne göre. Valla daha basit olduğu için.
Daha basit geliyor size.
Hı hı. Hı hı.
Ee, internetten daha önce
Yani ürün, ürün, ürün çeşidine bağlı daha da çok. Mesela saatimi internetten getirdim. Ve alışveriş yapacağım mesela. E, kıyafetse deneyip almayı sevdiğim için genelde evet mağaza, mağaza daha güvenli geliyor.
daha güvenli geliyor mağazası.
Mağaza.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Alacağın ürünü bilhassa kendi gözünden görmek yani kısacası.
Peki daha önce internetten alışveriş yaptınız mı hiç?
Yok, hayır.
Mağazadan.
Peki neden? Sebebini öğrenelim.
Ya şimdi bazı şeyleri görmedim de duyuyoruz. Ee, herif telefon istiyor, patates geliyor. Yani örnek veriyorum, buna benzer şeyler. Ben emin olamıyorum. Vermem de almam da, mağazaya gider alırım.
Hiç daha önce yaptınız mı internetten?
Yok.
Hiç yapmadınız.
Oğlum yaptı, yapma dedim ama yaptı. Düzgün geldi. Bilmiyorum.
Peki ilerleyen zamanlarda yapar mısınız?
Yapma.
Yapmazsınız.
Benimki gözüm görecek alacağım. Değil mi?
Mağazadan
Peki hiç daha önce internetten alışveriş yaptın mı?
yaptım.
Ee, tercihin ama mağaza mı?
Evet.
Daha çok mağaza.
Aynen.
Peki neden mağaza?
Neden mağaza? Erişimi daha kolay mesela. Daha ucuz.
Daha ucuz geliyor sana internet üzerinden.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki internetten e, elektronik mi sipariş verdin yoksa kıyafet mi?
Kıyafet tarzı.
Memnun kaldın mı?
Kalmadım.